Çorum'un Sungurlu ilçesinde evde çıkan yangında zihinsel engelli bir kişi dumandan zehirlenerek hayatını kaybetti. Yangın Sungurlu ilçesi Yeni Hayat Mahallesi Şehit Beyhan Köşe Sokak'ta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre henüz bilinmeyen bir nedenden dolayı evde yangın çıktı. Yangını gören çevredeki vatandaşlar hemen itfaiye ve sağlık ekiplerine haber verdi.
Oksijen almayınca yanma olayı olmamış yani.
Olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangını söndürürken sağlık ekipleri dumandan zehirlenen zihinsel engelli Mahmut Baranlıoğlu'nun hayatını kaybettiğini belirledi. Evinde yalnız yaşadığı öğrenilen Baranlıoğlu'nun cansız bedeni hastane morguna kaldırıldı. Yangınla ilgili soruşturma başlatıldı.
Oldu abi yangın?
Yangın yoktu. Geldiğimizde sadece az bir hafif bir duman vardı. Bu yanma olayı saat gece 2'den sonra olmuş bir olay. Çünkü oksijen almamış. Oksijen almayınca geri kendini söndürmüş. Söndüğü için vatandaş dumanda kalmış.
Siz gittiğinizde
Karşı odaya geçmiş. Karşı odadan gelirken yere düşmüş.
Engelli vatandaş.
Engelli. Yani bir 3 metreye 5 metreye yani bayağı bir 20-25 dakikada yürüyebilen bir vatandaş. Zihinsel engelliymiş.
Siz geldiğinizde vefat etmişti.
Duyma engelliymiş. Vefat etmişti. Saatte biz geldik, ambulans geldi, baktılar eksi ya.
Tamam abi. Tamam yeter.
Şey ağaç şuraya düşmüş ya. Evet. Oradan da duman çıkıyordu.
Abi sen gel şuraya otursana.
Kaçtı saat? Saat kaç? Erken saatte.
İçeri giren sensin değil mi?
Camı açan sensin. Ben hanım da geliyor.